Evet, değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, büyüklerim, küçüklerim, herkese güzel bir yaz akşamından, güzel bir rüzgarlı Çanakkale akşamından merhaba diyorum. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Yine güzel bir çekim yapmaya çalışacağım. İnşallah sizler de bunu beğenirsiniz. Bugün size çiğ köfte yapacağım. Diyeceksiniz çiğ köfte nereden çıktı? Aslında bugün biz dışarı çarşıya çıkmıştık eşimle birlikte. Orada eşim çiğ köfte yiyelim falan dedi. Çiğ köftenin lafı geçince dedim çiğ köfteyi ben yaparım. Dedi nasıl yapacaksın? İşte dedim onun basit bir 10 dakikada yapılan bir çiğ köfte tarifi var bende. Ben de zaten daha önce bu tarifi internetten görmüştüm, beğenmiştim. Ve ben bunu daha önce birkaç defa da gemideki çalışan arkadaşlarıma da yapmıştım. Gayet de başarılı olduğunu zannediyorum. Ben de size şimdi bunun tarifini verip bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün çekimleri, kamera çekimlerini eşim yapıyor. Çünkü oğlumuz Doğukan onu okul açılıncaya kadar, üniversite açılıncaya kadar çalışmaya gönderdik. O da bir gemide çalışıyor şu anda. Güzel bir yolcu gemisinde çalışıyor. İşte Rusya, Türkiye arasında kruz seferleri yapıyor. Yolcu taşıyorlar. İşte Soçi'den çıkıyorlar yola. Oradan işte İstanbul, Bozcaada, Çeşme, işte Trabzon, Sinop bu limanlara dolaşıp tekrar Soçi'ye gidecekler. O yüzden Doğukan bu çekimleri daha profesyonelce yapıyordu. Her ne kadar hatalarımız olursa artık kusurumuza bakmayın. Çekimlerden sonra videoyu düzenlemesini de gene o yapıyordu. YouTube üzerinden. Biz biraz daha onun yanında amatör kalacağız ama yine en iyi şekilde en iyisini yapmaya çalışacağım. Evet, şimdi biz başlayalım. Çiğ köftemizde neler var neler yok. Önce ben size malzemeleri tanıtayım. Evet, seviyoruz diyelim. Başlayalım.
Çiğ köftemiz için öncelikle bulgurumuz var. 1,5 su bardağı bulgurumuz. İnce köftelik bulgur, esmer bulgur alıyoruz. Bir su bardağı, pardon, bir çay bardağı ayçiçek yağımız var. Bir çay bardağı isotumuz var. 1,5 kaşık acı pul biberimiz var. Yine bir tatlı kaşığı kimyonumuz var. Yine bir kaşık tuzumuz var. 1,5 kaşık yemek kaşığı domates salçası, bir kaşık biber salçası, bir orta boy soğan, limonumuz, bir tane rendelemek için domatesimiz, bir veya iki dilim bu şekilde bir veya iki diş sarımsağımız var. Yine aynı şekilde karabiberimiz var. Bir aslında yarım tatlı kaşığı falan atacağız içine. Gene kendi zevkinize kalmış bir şey. İsterseniz biraz daha çoğaltabilirsiniz bu baharatları. Acısını falan kendi zevkinize göre çoğaltabilirsiniz. Ve bir miktarda nar ekşimiz var. Nar ekşimiz de nar ekşisi de hazır, nar ekşisi değil. Bunu da Alaşehir'den getirdik gelirken. Ve tabii ki serviste kullanmak için marulumuz var. Servisi yaparken kullanacağımız. Tabii ki onun yanında madem dedik çiğ köfte yapıyoruz, rakımız var. Rakımızı içeceğiz. Öncelikle bulgurumuzu sıcak suda bekleterek bu işe başlayacağız. Bu dediğim gibi 1,5 su bardağı, 2 su bardağı ince bulgurumuzu geniş bir kabın içine atıyoruz. Ve üstüne 1,5 su bardağı sıcak su koyup yaklaşık 10 dakika 15 dakika falan bekleyeceğiz. Bulgurumuzu koyduk. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz bulgurumuzun içerisine. Ve üstüne 1,5 su bardağı suyumuzu ekleyip onu da karıştıracağız. Şöyle biraz karıştırıp bir 10 dakika falan beklesek yeterli olacaktır. Üstünü de kapatıp Bir 10 dakika bekleyeceğiz. Bu arada ben de diğer mezelerimi hazırlayacağım. Yine yani bugün tek başıma içeceğim. Eşim içmeyecek. Çünkü en son bir deniz kenarına gitmiştik. <laughs> Denize falan girdik. Denize girdikten sonra toparlanırken işte ben bagajın kapağını açmıştım. Eşim de bagajın kapağına tutunmuş. O arada ben onu görmedim. Bagajın kapağını sert bir şekilde kapattım. Ve eşimin <laughs> eli bagaj kapağında sıkışık kaldı. Çok kötü bağırdı. Çok fena çığlık attı. Herkes başımıza toplandı falan. O yüzden o şu anda biraz rahatsız. O biraz çekim yapmaya çalışıyor bu şekilde. Bugün sadece ben kendime göre küçük bir rakı sofrası hazırlayacağım. İşte çiğ köftemiz olacak. Yanında birkaç meyve hazırlarım. İşte peynir falan. O şekilde bu akşam kendim demlenirim. Belki sizlerle bazı şeyleri konuşurum. Bilmiyorum. Şimdi aklımda birkaç bir şey var. Geçen gene kötü bir olay yaşadık. Onu anlatırım size. Hadi bekleyelim biraz. Ben de bu arada dediğim gibi mezelerimi hazırlayayım. Diğer mezelerimi. 10 dakika sonra görüşürüz. Evet, bu arada bulgurumuz şu anda demleniyor. Biz de bir kasenin içerisinde bu bir çay bardağı ayçiçek yağımızı, isotumuzu, daha doğrusu baharatlarımızı, işte kimyonumuz, pul biberimiz ve bir yemek kaşığı kadar nar ekşimizi ekliyoruz. Ve şöyle iyice lezzetler birbirine geçsin diye şöyle karıştırıyoruz. Daha sonra soğanımızı ve sarımsağımızı mutfak robotunda rendeleyeceğiz. İsterseniz elde de rendeleyebilirsiniz. Karabiberi unutmayalım. Şöyle bir yarım tatlı kaşığı kadar karabiber yeterli olacaktır. Dediğim gibi yani baharatları kendi damak tadınıza göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz.
Yaparken tadına bakarsınız zaten. Az çok bir şeyiniz olacaktır. Bunları güzelce şu şekilde karıştıracağız. Limonu da unutmayalım. Yarım limonun suyunu da o karışıma koyuyoruz. Şimdi bu şekilde. Bu burada beklesin. Biz şimdi şöyle soğanı gelişi güzel doğrayalım. Sarımsaklarla beraber ikisini şu anda çekeceğiz. Sanırım da tamamdır. Şöyle koyalım. Evet, güzel olmuş. Daha sonra bu çektiğimiz sarımsak ve soğanı bir süzgece alıp şöyle sudan geçireceğiz. Evet, demlenmiş. Bulgurumuz demlenmiş. Evet, bu soğan rendesi ve sarımsak rendesini bu dinlendirdiğimiz bulgura ekliyoruz. Daha sonra Domatesimizi rendeleyeceğiz içine. Bir domates yeterli olacaktır. Daha sonra biber salçamızı ve domates salçamızı ekliyoruz. Ve ardından isot, zeytinyağı, limon, işte baharatlı karışımını ekleyeceğiz. Ve daha sonra bunların hepsini bu kasenin içerisinde harmanlayacağız. Şu şekilde önce bir harmanlıyoruz. Bunu iyice karıştırdıktan sonra artık son işlem olarak blenderla bunu veya mutfak robotunun içerisinde de atabiliriz ama bizimki biraz küçük. Bakayım, önce ben blenderla yapmayı deneyeceğim. Bu şekilde. Evet, bu şekilde iyice bunu güzelce bu şekilde blenderdan geçireceğiz. Yaklaşık 5-6 dakika veya en fazla 10 dakika yapsanız yeterli olacaktır. Daha sonra şekil vererek servise hazır hale gelecek. Evet, çiğ köftemiz hazır. Şimdi yapacağımız iş bunu güzelce servise hazırlamak. Onun için marullarımızı şöyle güzelce yıkadık. Tabağımıza dizelim marullarımızı. Alıyoruz şu şekilde. Hemen gelişi güzel.
Şöyle şekiller verip servisi hazırlayacağız.
Yaparken ben birazcık tadına baktım. Komagene köfteden başarılı olmuş. İlk defa evde de bu arada maliyeti.
Canım marka vermem tabii Komagene şu anda en iyisi görünüyor. Diğer Battal Bey var, Adıyaman'ın Köfteci Sait falan var. Onlar da güzel tabii de yani.
Ama valla akşam akşam alsaydık en az 100 lira harcayacaktık.
Evet.
Sanırım bir 10 liraya falan mal ettik ya. İlk defa evde ucuz maliyetli bir şey yaptık.
Evet. Zaten çoğu malzeme evde vardı. Bu malzemelerin çoğu evimizde vardı. Hem daha yani bildiğimiz bir şey oldu. Kendimiz yaptık.
Ya aynen.
Bu şekilde bunu güzelce servisini yapacağız. Evet, seviyoruz. Çiğ köfteyi seviyoruz. Evet efendim, çiğ köftemiz hazır. Adıyaman'dan, Urfa'dan artık her yöremiz güzel yapıyor. Gerçi oradaki her yörenin kendine göre güzel çiğ köfteleri var. Hepsini kutluyoruz. Bu güzel lezzetleri bizim ülkemize kattıkları için. Seviyoruz diyoruz. Afiyet olsun efendim. Yapanlara da afiyet olsun. Evet, söylediğim gibi bugün böyle bir anda gelişen bir çiğ köfte maceramızı size ekrana getirdik. Mütevazi bir sofra hazırladım. Gördüğünüz gibi bir işte karpuzumuz var. Başrolde çiğ köftemiz. Benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesi olan lakardam var. Teşekkür ediyoruz gene Engin'e, Engin Balıkçılığa. İşte mevsim meyveleri. Bunun Bayramiç beyazı denilen bir şeftalisi. Erik. Beyaz peynir, ezine beyaz peynirimiz ve koyun yoğurdundan güzel bir cacık yaptım. Evet, bana afiyet olsun. İyi muhabbetler diliyorum.
Evet. Tekrar merhaba. Masamı kurdum. Rakımı doldurdum. Tek başıma içiyorum. Aslında ben tek başına içmeyi seven bir insan değilim. Ya bugün böyle bir gelişti işte. Dediğim gibi Doğukan oğlumuz, onu gemiye gönderdik. Gemide çalışıyor. Güzel bir yolcu gemisinde çalışıyor. Ben de işte eşim de bugün bana eşlik edemeyecek. Dediğim gibi rahatsızlandı. Parmağını sıkıştırdı. Tek başıma işte bir iki duble içip ondan sonra ben de bırakacağım zaten. Çok fazla içmeme gerek yok. Mutfakta çiğ köfte yaparken söylemiştim işte geçenlerde tatsız bir olay geçti başımızdan diye. Daha önce çekim yaptığımız bir doğum günü vardı. Doğukan'ın doğum gününü kutluyorduk. Orada yanımıza bir abimiz gelmişti, Erdal abi. O işte hatta bize o gece sosyal mesaj falan vermişti. Alkollü araç kullanmayın falan diye. Biz de o gece zaten taksi tuttuk. Eve o şekilde gitmiştik. O gün de o videolarda hatırlarsınız bize sosyal mesajlar veriyordu. Ondan sonra işte maalesef kendisi verdiği mesajlara herhalde pek uyamadı. Bundan 10-12 gün önce, belki daha fazla olmuş olabilir. Evet, 15 gün falan oldu sanırım. Motosiklette bir kaza yaptı. Motosikletten düşüyor. Kafasında kask yok. Ondan sonra bir de içki şişesi varmış. İçki şişesine çarpıyor kafası. Şişe kafadan içeriye giriyor falan. Yaklaşık o 12-13 gün şeyde yattı, yoğun bakımda yattı. Hayati tehlikesi vardı. Bugün aldığım bir habere göre çıkartmışlar kendisini. Kendisini daha ziyarete gidemedim. Zaten gitsem de görüştürmüyorlar. Yoğun bakımda olduğu için. Şu anda konuşamıyormuş. Neyse, bugün işte aldığımız habere göre servise çıkartmışlar. Durumu biraz daha iyiymiş ama yani çok zor günler yaşadı. O yüzden arkadaşlar, yani sevgili büyüklerim, küçüklerim, yani ben burada kimseye amacım alkole özendirmek değil. Ben alkol içmeyi seviyorum. Yani rakı, daha doğrusu rakı içmeyi seviyorum. Böyle masalar kurup masalarda sohbet etmeyi seviyorum. Ve işte yanında kendi yaptığım mezeleri falan sizlere tanıtmak istiyorum. Bu YouTube işine de zaten biz bilinçli girmedik. Öyle bir çocukla beraber daha önce hep defalarca söylemişimdir. Pandemi döneminde baba dedi bir video çekelim. Bir çektik işte orada epeyce bir beğeni alınca hadi ikincisini üçüncüsünü çekelim derken böyle yavaş yavaş kendi çapımızda eğleniyoruz. Böyle güzel masalar kurduğumuzda onu yapıyoruz. Yani burada amacım kimseyi alkole özendirmek, alkolün faydalı olduğunu söylemek değil. Alkol zararlı bir şey. Çok fazla içtiğinizde zaten çok çok fazla zararlı.
Lütfen alkol aldıktan sonra kesinlikle direksiyon başına geçmeyin. Motosiklete binmeyin. Bırakın motosikleti, bisiklete dahi binmeyin. Çünkü her ne kadar siz kendinizde olsanız bile alkol insanın reflekslerini yavaşlatıyor. İster istemez dikkatiniz dağılıyor. Bu da kaza yapmanıza sebep olur. Kaza yaptıktan sonra da hadi canınıza bir şey olmasa bile, ne bileyim kendinize herhangi bir şey olmasa bile, yanınızdakilere bir şey olmasa bile kullandığınız araç, bisiklet, motosiklet onlar zarar görecek. Yazık günah yani. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle alkol aldıktan sonra araç kullanmayalım. Bunu sizden rica ediyorum. Her şeyi kurallarına göre yapalım. Ki bunlara uyarsak gecemiz daha güzel biter, günümüz daha güzel biter. İçtiğimiz alkol de burnumuzdan gelmemiş olur. Güzelce evimize gideriz, yatarız, uyuruz. Sabah da gayet dinç, aklı başında bir şekilde uyanırız. Alkol yani zevk almak için içilir, rahatlamak için içilir. Alkol, ben hiçbir zaman alkolü işte nasıl diyeyim, içeyim de efkarlanayım o amaçla içmedim. Ben her zaman içtiğimde neşelendim, güldüm, eğlendim. Hani biraz daha fazla içeyim, biraz daha fazla içeyim. Kimse de yarış halinde olmadı. Tamam içiyoruz mu? İçiyoruz. Tamam güzel de içiyoruz. O her insanın dayanıklılığı farklı olabilir. Ama onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yetti, bana bu kadar yeter diyorsanız o kıvama geldiğinizde bence bırakın. Daha fazlasını devam ettiğinizde artık o alkol keyif vermekten çok size zulüm vermeye başlıyor. O yüzden her şeyi yerinde, keyifle yapalım.
Yani aslında sadece kendisine değil, çevreye de, çevresindekilere de yani fazla alkol alınca herkese zarar vermiş, huzursuz etmiş oluyorsun.
Seviyoruz diyelim. Evet. Kesinlikle. Yani kesinlikle yani. Şimdi yanımızda birisi içki içen, beraber aynı masayı paylaştığımız bir insan kalkıp bir kaza yaptığı zaman biz de üzülüyoruz yani. Ondan sonra bizim de canımız sıkılıyor, moralimiz bozuluyor. Dikkat edelim ya. Yani alkollü araç kullanmayalım. Ondan sonra başka bir konular daha var. Onları da size değineyim. Sanki burada çok bilmişlik de yapmak da <laughs> istemiyorum ya. Ama işte böyle gördüğüm, böyle sinir olduğum bazı konular oluyor. Mesela önce bir yudum alkolünden, rakımdan alayım da seviyoruz deyip.
Elimdeki rahatsızlıkla alkolün ne alakası olabilir diye düşünenler olabilir. Ağrı kesici aldığım için alkol almak istemiyorum.
Evet, evet.
Yani ilaçla birlikte
Evet, ona da dikkat edelim. Yoksa yani gene bir sağlığa zararlı.
yoksa hep eşlik ederim genelde. Ha, bu arada biz eşimle evlenirken Aytaç'ın evleneceği kişiden hayattaki beklentisi otursun, benimle birlikte rakı içsin, eşlik etsin. Yani sadece beklentisi buymuş. <laughs>
Evet. <laughs>
Yani güzel de eşlik edebildiğimi düşünüyorum.
Evet.
Keyiflidir Aytaç'ta alkol alması.
Evet.
Gecenin sonu güzel biter.
Ya bazen gazetelerde okuyoruz işte adam, insanlar alkol içiyor falan, bir bakıyorum o onu öldürmüş, o onu dövmüş falan, kafasını gözünü yarmış, gazeteler falan yazar <laughs> televizyonda falan. Arkadaş nasıl alkol içiyorsunuz ya, beraber oturuyorsun. Beraber oturduğundan sonra bıçaklıyorsun yani. <laughs> Böyle alkol mü içilir ya? Onlar da oluyor. O yüzden yani alkol içtiğinizde gülün, eğlenin, rahatlayın. Rahatlamak için alkol için, efkarlanmak için, kızmak için, sağa sola saldırmak için veya alkolü size cesaret versin diye içmeyin. Zevk alın. Zevk alıp o şekilde için. 3 duble için, 5 duble için, isterseniz 6-7 duble için. Önemli değil. Ama kendinizi bilin. Kendinizi kaybetmeyecek derecede lütfen alkol almayın. Dediğim gibi kesinlikle trafiğe alkollü olarak çıkmayın. Bir başka konu da işte artık yaz aylarındayız. Genelde işte insanlar mangal yapıyorlar, dışarı çıkıyorlar, alıyorlar işte rakısını, birasını, mangallık malzemelerini. Piknik alanlarına gidiyorlar. Ormanlık alanlara gidiyorlar. Gerçi ormanlık alanlara da gitmeyin yani. Ormanlık alanlarda lütfen mangal yakmayın. Yani havalar çok sıcak, her taraf kuru, artı rüzgar çok fazla. En ufak bir mangaldan sıçrayacak olan alev yani orayı mahvetmenize yetecektir. Görüyorsunuz Marmaris'te, Çeşme'de ormanlarımız yanıyor. Çok üzülüyoruz. Onun haricinde orada bakıyorum insanlar mangalını yapıyorlar, içkisini içiyorlar. İşte sadece rakıdan bahsetmiyorum, alkol içecekten bahsetmiyorum. Kolasını içiyorlar, bilmem nesini içiyorlar. Ya arkadaş oraya bir daha geleceksin. Ya niye orayı pis bırakıyorsun? Olduğu gibi kimisinin çocuğu var, çocuk bezini falan değiştirmiş, onu oraya koymuş falan. İşte bazıları göya çöpleri topladığını zannediyor. Bir torbanın içerisine koyuyor. Arazide bırakıyor o çöp torbasını. Ya onu orada bırakınca onu gelip oradan kimse almıyor. O arazide kalıyor zaten.
Zaten orada belediyenin hizmeti zaten olmuyor yani. Kim gelip o senin o çöpünü oradan alacak? Plastik torbanın içerisine koyuyorsun, oraya atıyorsun. Yani orada bekliyor artık o. Yıllarca, aylarca bekliyor. Daha sonra bir hayvanın bir tanesi geliyor. Onu eşeliyor falan, etrafa yayılıyor. Her taraf pislik içerisinde oluyor. Daha sonra biz gittiğimizde başka bir insanlar oraya geldiğinde ona küfür ediyor. Ama aynısını da bu sefer gene onlar yapıyor. Onlar atmış, biz de atalım diyorlar. Ve artık orada çöp dağları olmaya başlıyor. Lütfen bunlara dikkat edelim. Yediniz içtiniz mi? Çöpünüzü alın, torbanıza koyun, çöp torbasına bir plastik torbaya koyun. Arabanın bagajına koyun. Şehire geldiğinizde en yakın çöp tenekesine atın ya. Bu kadar basit yani ki ondan sonra tekrardan gidelim, tekrardan orada hep beraber yiyelim, içelim, tertemiz, temiz hava alalım. Aynı şekilde dediğim gibi işte ateş yakmayalım, ormanlarda ateş yakmayalım. Ormanlarımızı mümkün mertebe korumaya çalışalım. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Ben köftemin, çiğ köftemin tadına bakayım. Güzel görünüyor. Az önce Bengül baktı, eşim baktı. Güzel olduğunu söyledi.
Güzel.
Sanırım güzeldir. Küçük bir masa. 3-4 duble içerim. Ben de ondan sonra herhalde <laughs> yavaş yavaş yatarım.
İstiyorum bu arada.
Bu da bizim kedimiz. Onu Doğukan sokaktan buldu getirdi. Öyle bir yağmurda ıslanmış bir ağacın üstünde mahsur kalmış. Oradan kurtarmış. Annesi de yokmuş piyasada. Biz de aldık. İşte başımıza kaldı. Ona çok alıştık. Aynı bir <laughs> evin ferdi gibi seviyoruz onu. <laughs> Evet, seviyoruz. Dediğim gibi. Aman alkollü trafiğe çıkmıyoruz. Ormanlarımızı, piknik alanlarında gittiğimizde ormanlarımızda ateş yakmıyoruz. Çöpümüzü topluyoruz. Geldiğimiz yerdeki en yakın çöp tenekesine atıyoruz. Ve sizleri seviyoruz. Afiyet olsun diyorum.